Şimdi iki kat açı formüllerinin sinüs fonksiyonunda nasıl uyguluyoruz? Hemen bakalım arkadaşlar. Eğer açımız 2x olsun, bunun sinüsünü istiyoruz. O zaman sinüs 2x'i biz şu şekilde iki kat açı formüllerinden yararlanarak şöyle açabiliriz. 2 çarpı sin x çarpı cos x şeklinde yazabilirim. Mesela sin 40 arkadaşlar. 40'ın yarısı 20'dir. O zaman ben bunu 2 çarpı sin 20 çarpı cos 20 olarak yazabilirim. Ya da işte kaç olsun? Sin 88 olsun. 88'in yarısı 44'tür. O zaman ben bunu sin 44 çarpı kosinüs 44 olarak ne yapabilirim? Yazabilirim arkadaşlar. Eğer açının tanjant, kotanjant, sekant, kosekant değerlerinden en az biri biliniyorsa da dik üçgen çizerek sinüs ve kosinüs değerleri bulunup formül uygulanabilir arkadaşlar. Unutmayalım, sin 2x'i açarken, yani iki kat açı formülünü oluştururken 2 sin x çarpı kosinüs x yazıyoruz. Hemen sorumuza bakalım. İki kat açı formülünü kullanarak aşağıdaki ifadelerin eşitini bulunuz diyor. 20 derecenin yarısı 10'dur arkadaşlar. Dolayısıyla bunu 2 çarpı sin 10 çarpı kosinüs 10 şeklinde ne yapabiliriz? Yazabiliriz. Pi bölü 7'nin yarısı ise, yani pi bölü 7'yi eğer 2'ye bölecek olursak pi bölü 14 elde ederiz. Dolayısıyla arkadaşlar sin pi bölü 7 yazarken 2 çarpı sin pi bölü 14 çarpı kosinüs pi bölü 14 şeklinde ne yapabiliriz? Yazabiliriz diyoruz. Hemen devam edelim. Aşağıdaki ifadelerin değerini yazınız demiş. Sin 15 çarpı kosinüs 15. Şimdi normal şartlar altında sin 2x neye eşittir? 2 çarpı sin x çarpı kosinüs x'e eşittir arkadaşlar. Eğer her tarafı 2'ye bölecek olursak şuradaki 2'ler gitti. Sin 2x bölü 2 neye eşit olmuş oldu? Sin x çarpı kosinüs x'e. O zaman sin 15 çarpı kosinüs 15 de neye eşit olacak? Sin 30 bölü 2'ye eşit olacak. Sin 30 kaçtır arkadaşlar? 1 bölü 2'dir. Bunu bir daha 2'ye bölersek doğru cevabımızı 1 bölü 4 olarak ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Geldik diğer sorumuza. Sin 26 bölü kos 13 artı sin 154 bölü sin 77 ifadesinin eşitini istiyor. 26'nın yarısı 13'tür. Sin 26'yı biz iki kat açı formüllerinden 2 çarpı sin 13 çarpı kos 13 şeklinde yazabiliriz. Bölü 1'de ne var arkadaşlar? Kosinüs 13 var. Devam ediyoruz. Artı sin 154'ü 2 çarpı sin 77 çarpı kosinüs 77 olarak yazabiliriz. Bu durumda arkadaşlar bölü 1'de sin 77 var. Hemen devam ediyorum. Şuradaki kosinüs 13 ile buradaki kos 13 ve sin 77 ile buradaki sin 77 sadeleşti. Geriye ne kaldı? 2 çarpı sin 13 artı 2 çarpı kos 77 kaldı. Peki 13 ve 77'nin toplamı nedir? 90'dır. O zaman sin 13 neye eşit olacak? Kosinüs 77'ye eşit olacak. O zaman arkadaşlar biz burayı 2 sin 13 artı 2 sin 13 olarak yazabilir miyiz? Yazabiliriz. Bu da kaça eşittir? 4 sin 13'e eşittir. Yani doğru cevabımız C seçeneği olacak diyoruz.
Hemen diğer sorumuza geçelim. Bakalım neymiş? Sin 70 m ve cos 35 n olduğuna göre sin 35'in m ve n türünden eşitini bulun demiş. Şimdi arkadaşlar ben sin 70'i iki kat açı formüllerinden 2 çarpı sin 35 çarpı kosinüs 35 şeklinde yazabilir miyim? Yazabilirim. Sin 70'in m olduğunu biliyoruz. 2 çarpı sin 35'in kaç olduğunu bilmiyorum. Kosinüs 35 ise n. Dolayısıyla arkadaşlar sin 35'i m ve n türünden yazmak istiyorsak burada yalnız bırakacağız. Nasıl yalnız bırakırım? 2 çarpı n'ye bölerek. O zaman burayı da 2n'ye böleceğim. Şunlar sadeleşir ve geri sadece sin 35'i ne olarak bulmuş oluruz arkadaşlar? M ve n türünden m bölü 2n olarak bulmuş oluruz. Geldik son sorumuza. Aşağıda 10 cm uzunluğunda anteni olan bir radyo gösterilmiştir. Mehmet ayarladığı radyo yayını dinlerken anteni şekil 1'deki gibi ayarlıyor. Fakat cızırtılardan dolayı anteni şekil 2'deki konuma getiriyor. Buna göre antenin ayarlandığı son konumda antenin A üssü noktasının radyoya olan uzaklığını istiyor arkadaşlar. Yani buradan şu radyoya olan uzaklık isteniyor bizden. Bakalım şekil 1'de sin alfayı şu an kaç olarak görüyoruz? Karşı bölü hipotenüsten 6 bölü 10. Peki 6, 8, 10 üçgeninden şuranın 8 olduğunu söyleyebilirim. Buradan kosinüs alfa kaç olur? Komşu bölü hipotenüsten 8 bölü 10 olur. Peki arkadaşlar şimdi buraya geldim. Burada da sinüs 2 alfayı bulalım. Sinüs 2 alfayı bulmak için nasıl yazacağım? 2 çarpı sin alfa çarpı kosinüs alfa yazacağım. Peki benden şurası isteniyor ya, buraya x diyelim. Bu durumdayken sin 2 alfa kaç? Karşı bölü şurası dik, karşı bölü hipotenüsten x bölü 10. X bölü 10 eşittir 2 çarpı sin alfa kaç arkadaşlar? 6 bölü 10 çarpı kosinüs alfa kaç? 8 bölü 10 yazabiliriz. Şuradaki 10'lar sadeleşti. Şuradaki 2'yi 2'ye böldüm 1, 10'u 2'ye böldüm 5. Bu durumda arkadaşlar x ne oldu? 48 bölü 5 oldu. Bu da kaça eşittir? 9,6 eşittir. Yani doğru cevabımız D seçeneği olacak diyoruz ve böylelikle sinüs fonksiyonu iki kat açı formülünün nasıl yazıldığını da öğrenmiş olduk.